Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mutlu olmak için bırakmanız gereken 5 davranıştan bahsedeceğim. 1. Herkesi memnun etmekten vazgeçin. Edemezsiniz. Siz ne kadar çabalasanız da, ne kadar memnun etmeye çalışsanız da hiç kimseyi memnun edemezsiniz. Mutlaka bir şey bulurlar. Sen büyük bir çaba içerisinde memnun etmeye çalışıyorsun ama karşındaki en ufak bir şeyden bütün çabanı yok ediyor. Bu sefer memnun olmadıkları zaman sen daha fazla üzülüyorsun. Bırakın, herkesi mutlu edemezsiniz. 2. Geçmişte yaşamayı bırakın. Geçmiş geçmiştir. Geçmişteki olaylar için geçmiş zamanda düşünecektiniz, şimdi değil. Şimdi elinizden hiçbir şey gelmez. Sürekli geçmişi düşünmek sizin daha çok enerjinizi düşürecektir. Sizin ruhunuzu sıkar, sizi bunalıma sokar. Geçmişi düşündüğünüz anda mutsuz olmaya başlarsınız. O yüzden bırakın geçmişi düşünmeyi, artık geleceğe bakın. 3. Küçük şeyleri büyütmeyin. Herkes senin gibi ince düşünmeyebilir. Herkes senin gibi detaylı ve kaliteli düşünmek zorunda değil. Takılmayın küçük şeylere. Herkesin düşüncesi ve odaklandığı konular farklıdır. O yüzden düşünmeyin. Mutsuz olursunuz, üzülürsünüz, canınız sıkılır. O insanlardan soğuyup uzaklaşırsınız ve ilişkiniz bozulur. Sen hayatın içinde kusurların, eksiklerin olabileceğini düşünerek ki zaten hayatta hiç kimse dört dörtlük değildir. Bunu bilmen gerekir. Ve insanların hatalarına, kusurlarına takılıp kalmayın. 4. Kendi moralinizi düşürmeyin. Duyduğun, dinlediğin, yaşadığın her şey eğer olumsuzsa moralinizi bozar. Olumluysa motive olursunuz. Hayatın içinde her zaman olumlu şeyler gelmez insana. Olumsuzluklar da gelecek. Ama olumsuz yaşadığın olaylarda bile moralini bozma. Yaşadığın her olumsuz tecrübe bile hayatın içinde sana öğrettiği bir derstir. Böyle bak hayata. Eğer bunu yapabilirsen mutlu olursun. Çünkü sen artık tecrübelendin. Her olayda, her konuda moralini bozup kendini düşürürsen kalkamazsın ayağa. O yüzden başımıza ne gelirse gelsin moralimiz bozmadan ayakta kalmak zorundayız. 5. Değişimden korkmak. Şimdi bazen düşündükçe değişim korkutucudur. Örnek, bir iş yerindesin ve mutsuzsun. O işini değiştirmen senin için gerekli. Değişmekten korkma. Değişim yeni bir kapı demektir. Yeni bir yolculuk demektir. Yeni bir hayat demektir aslında. Çevrende mutsuzluk yayan, sana mutsuzluk kaynağı oluşturan, senin enerjini düşüren insanlar, ortamlar, durma. Var ise durma. Çıkart onları hayatından. Değiştir, çevreni değiştir, ortamını değiştir. Çünkü sen mutluluğu hak ediyorsun. Mutlu olabileceğin yerlere gitmekten korkma. Alışmışım, ne yapabilirim? Değil, değişebilirsin. Sen kendi hayatını kendi çevrende mutsuzsan değiştirebilirsin. Evet, bu saydığım 5 maddeyi bırakabilirsiniz, mutlu olabilirsiniz. Mutluluk sizin de hakkınız. Mutluluk herkesin hakkı ve siz herkesten önemli ve değerlisiniz. Bunu unutmayın. Hoşça kalın.